<laughs> Hadi bakayım.
Siftah yaptık siftah.
Dakika bir gol bir diyorsun ha.
Ay maşallah. Dakika ver gol ver. Al koçum. Yapıyor mu sporu böyle?
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim beyefendi?
Bu da bizim işimiz ya.
<clears throat> Oğlum yemek yiyordum la. <laughs> Allah affetsin. Gene mi geliyor? Çek. Anlatmaya gerek yok. Anadolu'nun en haşin balıkçısı. <laughs> Birazdan göreceksiniz, geliyor. Gelmekte olan. Evet. Yarışmacımız Yaşar. Olta geldi. Olta geldi. Hadi bakayım.
Tazeler tazeler.
<laughs>
Hadi dayı.
Yapıyorsun bu sporu da ya.
Gel.
Hadi bakayım.
Bırak bu sporu sen bırak.
Simitçi dayı sen boşa gel buraya. <laughs>
Bilen yapsın.
Gel de balık gör diyorum ha.
Bizim tuttuklarımıza bak. Ha. Maşallah maşallah.
Bilen yapsın bu sporu.
Vallahi ya.
Balıkçım diye geçinmeyin oğlum.
Önce de kurtarırsa tamam.
Al abi götür.
Hmm. Gel gel. Hoplama zıplama yok.
Palamı da dur.
Olay bitti.
Palamı da palamayacağız.
<laughs> Olay bitti. Gidiyor lan.
Palamı
Şş, nereye gidiyorsun oğlum?
seni, seni bataklığa çekiyor Tahir abi.
Allah Allah. Doğru dursana ya. Yakalandım tamam bak.
Seni bataklığa çekiyor abi. Kötü yola düşürecek.
<laughs> Allah affetsin. Ula balık bırakmadın ula balık bırakmadın ha. <laughs>
Getir buraya. Bugün bereketli geçecek.
Lan yemin ediyorum balık bırakmadın ya. Allah affetsin gel. Ulan kaçtı mı açtı deme de.
He?
Kaçtı mı?
Yok yok. Geliyor.
Geliyor mu?
Bacak kadar var.
<laughs> Bacak kadar. Yakınlaştıralım. Evet.
Yakınlaşınca büyüyor mu?
He. <laughs> Yakınlaştırınca büyü veriyor.
Ay maşallah bu iyiymiş ha.
Vallahi. Üf. Aynen bu, bu diğerinden daha da büyük.
Hadi bak.
Bırak oltayı at sen oltayı. Abi emekli ayrıl.
<laughs> Onlar sadece izliyor. <laughs> Bizde laf değil, icraat konuşur ha.
Tahir abi yoruldu ya.
Tahir abi sen oturma.
Tahir abi yoruldu.
<laughs> Sen oturma abi.
Vallahi anam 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 anam. Yok yok nereye?
Sen oturunca
Nereye oğlum?
Gidiyor seni, seni bat, bataklığa <laughs> götürecekler seni.
Dur dur.
ikinci posta.
Dur dur lan. Dur. Fıs desin tıs desin. Bitti bitti lan bitti bitti.
Oğlum.
Film bitti. Beni deli ettiniz lan diyor ya.
Pili bitiren adam. <laughs>
<laughs> Lol. Turna mı o ne dayı?
Durma.
Turna. Çekişinden anladım uzaktan. Baktım geri geri geliveriyorsun.
He.
Poz vere vere. <laughs> Anla böyle.
Bir buçuk metre var. <laughs>
Yok iki anasını satayım.
Abinin daha yok. Tahir abinin orada şey var.
Ne zıplıyor la? Kaç numara?
He?
Var mı bir kırk? Daha fazlaymış lan.
Fazla. elli bir ellisi var.
Değil mi? Benim ayakkabı kırk iki.